Balıkesir Arkeoloji Buluşmaları Sempozyumu 2022'ye katılımınız için, katkınız için teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın organizasyonunda, önderliğinde EMITT Fuarı'na katıldık. Tabii Bandırma şimdiye kadar turizm açısından, tarihi açısından, kültürü açısından bu fuarlara daha önceden hiç katılmamış. Bandırma'nın tanıtımı için Büyükşehir Belediye Başkanımız da bize bir kaynak da sağladı.
Seviyorum. Bandırmayı daha çok seviyorum. Gerçekten burası böyle çok müthiş bir yer yani Balıkesir şehir olarak.
İlmik ilmik işleyerek yapıları, ortaya çıkan malzemeleri kırmadan, dökmeden somut bir şekilde ortaya çıkartma gayreti gerçekten çok önem arz ediyor. Çok değerli bir çalışma. Bu konuda ben başta Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın Valimizi ve destek veren bütün kurum ve kuruluşlara şükranlarımı arz ediyorum.
Bu arkeolojik çalışmalar tamamen sürdürülebilirlikle alakalı. Kendini sürdürmüş bir şeyi gün yüzüne çıkarıp o kaliteyi hep yansıtmanız gerekiyor. Balıkesir'de bu noktada valimizin, üniversitedeki hocalarımızın tam desteğini alıyoruz. İnşallah her geçen gün kamuoyunun da desteğini alarak bu konuda bunu artı bir değer olarak Balıkesir'in hep gündeminde tutabiliriz. Balıkesir için, Türkiye için, dünya tarihi için önemli. Biz yerel yöneticiler olarak tam desteğiz. Valimiz de bu işin arkasında. O zaman güzel işler yapmak Balıkesir'e nasip olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum.